Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri genç yaşında ilim tahsil ederek Bursa'da kadı olmuştu. Adaleti ve ilmiyle tanınan bir kişiydi. Ancak dünya makamlarının geçiciliğini fark etmesine sebep olacak büyük bir olay yaşadı. Bir gün Bursa'da Üftade Hazretleri isimli büyük bir veli olduğunu duydu. Onunla tanışmak istedi ve ziyaretine gitti. Üftade Hazretleri'nin dergahına vardığında nezaketle kendini tanıttı ve bir talebe olmak istediğini söyledi. Üftade Hazretleri onun ilmiyle kibirlendiğini hissetti ve şu cevabı verdi. Eğer bize talebe olmak istiyorsan önce nefsini terbiye etmelisin. Kadılık gibi yüksek bir makamdan gelip bizim gibi bir fakirin hizmetine girmen gerekir. Bunu bir sınav olarak kabul eden Aziz Mahmud Hüdayi her şeyi göze aldı ve Bursa sokaklarında ciğer satması emredildi. O dönemde bir kadının böyle bir iş yapması büyük bir fedakarlık ve tevazu göstergesiydi. O hiç tereddüt etmeden emri yerine getirdi. Bu imtihandan geçtikten sonra Üftade Hazretleri onu talebeliğe kabul etti. Artık kadılık makamını bırakmış, hakiki irfan yoluna girmişti. Daha sonra büyük bir veli ve Osmanlı padişahlarının mürşidi haline gelecekti. Bu kıssa, ilim ve makamın hakiki değerini anlamamıza yardımcı olan büyük bir ibrettir.